Koyunlarda yüksek ikizlik oranı, tarım ve hayvancılık açısından oldukça önemli bir konu. İkizlik, koyunların bir doğumda birden fazla yavru doğurması demek. Normalde bir koyun tek bir kuzu doğururken, bazı ırklar iki veya daha fazla kuzu doğurabiliyor. Bu durum, hem ekonomik hem de genetik açıdan büyük avantajlar sağlıyor. Özellikle Merinos ve Romanov gibi ırklar, yüksek ikizlik oranlarıyla bilinir. Bu koyunlar, genetik yapıları sayesinde daha fazla yavru doğurabiliyorlar. Yüksek ikizlik oranı, çiftçilerin üretim verimliliğini artırıyor. Bir koyunun bir yıl içinde iki kuzu doğurması, çiftlikteki toplam hayvan sayısını hızla artırabiliyor. Bu da daha fazla süt, et ve yün üretimi demek. Ancak yüksek ikizlik oranının bazı zorlukları da var. İki veya daha fazla kuzu doğuran koyunlar, yavrularına yeterince süt veremeyebilir. Bu durumda, kuzu başına düşen süt miktarı azalır ve bu da kuzuların sağlığını etkileyebilir. Bu nedenle, çiftçilerin bu durumla başa çıkabilmek için iyi bir beslenme ve bakım programı oluşturması gerekiyor. Flushing, yani koyunların çiftleşme döneminde gösterdikleri davranışlar, bu süreçte önemli bir rol oynuyor. Dişi koyunlar, östrus döneminde belirli davranışlar sergileyerek erkek koyunları kendilerine çeker. Bu dönemde dişi koyunlar daha hareketli, daha sosyal ve daha dikkat çekici olurlar. Bu davranışlar, çiftleşme oranını artırmak için kritik öneme sahip. Flushing, aynı zamanda koyunların sağlığını da etkileyen bir faktör. Eğer dişi koyunlar sağlıklı değilse, çiftleşme döneminde yeterince aktif olamazlar. Bu da ikizlik oranını düşürebilir. Dolayısıyla, koyunların sağlıklı bir şekilde beslenmesi ve bakılması, hem ikizlik oranını artırmak hem de flushing davranışlarını desteklemek için şart. Sonuç olarak, koyunlarda yüksek ikizlik oranı ve flushing, hayvancılıkta verimliliği artırmak için önemli unsurlar. Bu konulara dikkat etmek, çiftçilerin daha başarılı bir üretim yapmasına yardımcı oluyor. Koyunların sağlıklı bir şekilde yetiştirilmesi, hem ekonomik kazanç sağlıyor hem de sürdürülebilir bir tarım pratiği oluşturuyor. Bu nedenle, çiftçilerimizin bu konulara odaklanması, gelecekte daha verimli ve sağlıklı bir hayvancılık sektörü için oldukça önemli.